Önce kerevizleri rendenin kalın tarafıyla rendeliyorum. Orta büyüklükte bir adet kereviz yeterli olur. Benim kerevizlerim küçük olduğu için ben üç küçük kereviz kullanıyorum. Kerevizi rendeledim. Üzerine
Bundan yemek ister misin?
üç yemek kaşığı yoğurdu ve tuzunu koyup karıştıracağım.
Havuç yemek ister misin?
Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Önce kerevizle yoğurdu karıştırıyorum. Kereviz bekleyince kararıyor çünkü bu şekilde.
Anneannem sen uyudun mu? Ben uyudum lazım.
Hemen yoğurtla karıştırdığımız takdirde kararmasını önlemiş olacağız.
Uyuduktan sonra şey yapacağım. Sabahleyin kaldıracağım sofradan.
Lahanayı da bu şekilde incecik doğruyorum. Lahanaları doğradım. Şöyle ortadan kesiyorum. Hemen kerevizlerin üzerine ekliyorum. Elmaları da şu şekilde ince ince dilimledikten sonra tekrar küçülteceğim. Hemen elmalarımı da lahanaların üzerine ekliyorum. Çok hafif, çok güzel bir salata. Hemen iki kaşık daha yoğurt ekliyorum. Bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Salatanın içerisine bir yemek kaşığı da haşhaş ekliyorum. Çıtır çıtır çok güzel bir tadı oluyor. Emin olun çok beğeneceksiniz. Genelde hep tatlılarda kullanıyoruz, kurabiyelerde kullanıyoruz. Salataya da aşırı derecede yakışıyor. Güzelce karıştırıyorum.
Salatamın üzeri içinde sahana çok az zeytinyağı aldım. Üzerine irice dövdüğüm cevizleri koyuyorum. Cevizleri şöyle bir çevirip toz biber ekleyeceğim ve salatamın üzerine gezdireceğim. Toz biber ekliyorum ve toz biberle şöyle bir karıştırıp hemen salatanın üzerine alacağım. Salatamız servise hazır. Çok pratik ve çok lezzetli bir salata. İsterseniz üzerine yağ yakmayabilirsiniz. Öyle çok daha hafif olacaktır. Haşhaşın salataya kattığı lezzet muhteşem. Mutlaka deneyin. Emin olun favorilerinizden birisi olacak. Bir de şöyle bir menekşe konduruyorum. Ve salatamız servise hazır. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.